Merhabalar, ben Düzce Tıp Dönem üç öğrencisi Esra Tümkor. Ee, bu hafta Antibiyotik Farkındalık Haftası ve ülkece antibiyotik kullanımında yine birinci sıradayız. Biz de Düzce Genç Yeryüzü Doktorları olarak bu konuya dikkat çekmek için bir video hazırlayalım dedik. Bir yandan Düzce'de Ertuğrul hocamızla röportaj yapılırken biz de İstanbul'un nabzını tutacağız. Bakalım halkımız bu konu hakkında ne düşünüyor?
Merhaba, antibiyotiği ne sıklıkla kullanırsınız acaba?
Merhaba. Ee, üç yıl önce çok sık kullanırdım boğaz badem, bademciklerim için.
Ben e, eğer antibiyotik beş günlükse beş gün asla bırakmam yani ya da bir haftalıksa bir hafta.
E, antibiyotiği ne sıklıkla kullanırsınız acaba?
Doktor tavsiye ettiği zaman kullanıyoruz. Ee, dişimiz ağrıdığı zaman ama yine de doktora soruyoruz.
Peki e, kendinizi iyi hissettiğiniz zaman bırakıyor musunuz antibiyotiği?
Bırakıyoruz tabii.
Çocuklarınızı nasıl kullanıyorsunuz peki?
Çocuklara genelde antibiyotik dışında tutuyorlar.
E, antibiyotiği hangi hastalıklarda kullanırsınız?
İltihabik hastalıklarda kullanırım. Diretirim yani iyileşebilecek hastalıklarım varsa antibiyotik kullanmamaya çalışırım.
Ha, Düzce, Düzce doktorları he.
E, peki grip ya da soğuk algınlığı gibi hastalıklarda kullanıyor musunuz?
Düzce genç.
Bu veriyor doktorum, eğer çok soğuk algınlığım ileri derecedeyse kullanırım. Yoksa da doğal şeylerle geçiştirmeye çalışırım.
Peki kendinizi iyi hissettiğiniz zaman bırakıyor musunuz?
Hayır, bitiririm ben antibiyotiğimi.
Asıl de bayağı güzel şeyler paylaşmışsınız ya.
Tamam. E, antibiyotiği nasıl, ne sıklıkla kullanırsınız?
Eee, ihtiyacımız olduğu süre içerisinde kullanıyoruz. Eee,
E, peki doktor gözetiminde mi kullanıyorsunuz?
hem gözetimle beraber hem de gözetim dışı.
E, soğuk algınlığı ya da gripte direkt antibiyotik kullanır mısınız?
Hayır, hayır, kullanmıyorum. Bu şekilde kullanmıyorum.
E, peki çocuklarınıza nasıl kullanıyorsunuz antibiyotiği?
Eee, şimdi çocuğum yedi aylık bir oğlum var. Memede olduğu için onda antibiyotik kullanımı yasak zaten.
Evet.
Eee, fakat belirli dönemlerde bazı insanlardan duyduğum kadarıyla da bir antibiyotik kullanımı oluyor ama ne sıklıkta olduğunu çok detaylı bir şekilde de bilmiyorum.
Sizce doğru antibiyotik nasıl kullanılmalı?
Doğru antibiyotik diye bir şey yok aslına bakarsanız. Ee, aslına baktığınız zaman e, antibiyotik üreten firmalar doktorlarla yapmış olduğu anlaşmalardan dolayı insanlara gereksiz antibiyotikler yazılıyor. Aslında bugün bir grip olduğumuz zaman doğal yolları tercih ediyorum. Bana kalırsa Türkiye'deki sıkıntı firmalarla doktorların arasında yapmış olduğu anlaşmalardan dolayı insanların e, mağdur olması. Onun için şu anda antibiyotiklerle ilgili ciddi bir sıkıntı olduğunu seziyorum yani.
Peki bize antibiyotik direncinin ne olduğunu açıklayabilir misiniz? Ne demek?
Ee, insan vücuduna giren, yani hücrelerle savaş ettiği gibi gözüküyor ama aslında gö- yani savaş etmiyorlar. Ne oluyor? Ee, nasıl söyleyeyim? Böyle İnsanın tamamen e, zamanını ileri atıyor, öteliyor diye düşünüyorum.
Antibiyotiği hangi sıklıkla kullanıyorsunuz acaba?
Diş ağrısında çok kullanıyorum. Bir de kadın doğuma gittiğim zaman veriyor bana.
Kendinizi iyi hissetmeye başladığınızda bırakıyor musunuz antibiyotiği?
Bırakmıyorum. Tekrar yine gidiyorum. Tekrar yine alıyorum. Yani on yıl, on beş on altı yıldır kullanıyorum.
Peki grip ya da soğuk algınlığında antibiyotik tercih eder misiniz?
Tabii ki tercih ederim. Daha şu anda da yeni yeni geçti. Halen de içiyorum. Hemen e, bırakmıyorum.
Antibiyotikler ağrı kesici ve ateş düşürücü değillerdir. Bakterilerin yol açtığı enfeksiyonlarda ve tabii ki doktor gözetiminde ve tavsiyesiyle kullanılmalıdır.
Doğru antibiyotik sizce nasıl kullanılmalıdır?
Doktorumuzun bize önerdiği şekilde.
Ee, sizce doğru antibiyotik nasıl kullanılır?
Doktor kontrolünde kullanılır ve sadece insanlar bence hasta olduğunda kullanmalı zaten ki ben de öyle yapıyorum.
E, kendinizi iyi hissettiğinizde bırakıyor musunuz antibiyotiği?
Antibiyotikle kendimi iyi hissettiğimde bırakıyorum genellikle ya. Sonuna kadar devam ettirmiyorum.
Antibiyotikleri kendimizi iyi hissettiğimiz zaman bırakmalı mıyız? Tabii ki hayır. Çünkü böyle yaptığımızda bakterilerin bir kısmı ölemeyecek ve bu ilaca direnç geliştirmeye başlayacaklar. Sonra ne mi olacak? Artık ilacımız bu bakteriye karşı etkisiz hale gelecek. O zaman ne yapalım? Doktor gözetiminde önerdiği doz ve önerdiği süre zarfında kullanmaya başlayalım. E, antibiyotiği ne sıklıkla kullanırsınız?
Ağrı olunca.
Peki doktor gözetiminde mi yoksa siz kendi başınıza alır mısınız?
Şimdi kendi başıma aldığım aspirin yani.
Antibiyotik e, kendim kullanmam. Doktorum verince ancak zorunlu kalmayınca kullanmamaya gayret ederim.
Antibiyotiği hangi sıklıkla kullanırsınız acaba?
Ben çok kullanmayı sevmem.
Hangi hastalıklarda kullanacağını biliyor musunuz?
Sadece baş ağrısı olduğunda, üşüdüğüm zaman, böyle şey oldu, kendimizi halsiz hissettiğimiz zaman kullanıyorum. Çok antibiyotik kullanan bir insan değilim ama başımız ağrıdığı zaman kullanıyoruz.
Doktor gözetiminde değil o zaman kullandığınız ilaçlar.
Yok, hiçbir zaman doktor gözetiminde, yani doktor bana hiçbir zaman şu antibiyotiği kullan şöyle olur demedi. Doktordan hap reçete yazıyor bize.
Tamam.
Ama yoksa antibiyotiği baş ağrısında yani hiçbir doktor zannetmiyorum ben de bugün Türk halkının bugün sorsak insanlara hiç kimse antibiyotik, doktor bana antibiyotik yazdı kullandım demez. Canımız sıkıldığı zaman, bir tarafımız ağrıdığı zaman hap kullanıyoruz. Aslında yanlış.
Ee, antibiyotiğin insan vücudunun içinde yan etkilerinden ötürü kullanmamayı tercih ediyorum.
Genelde baş ağrısında kullanıyorum.
Peki çocuklarınızda kullanıyor musunuz?
Çocuğumda kullanmıyorum.
Ee, antibiyotiği hangi hastalıklarda kullanılır biliyor musunuz?
Ağır ciğer ya da solunum yolu hastalıkları.
Peki grip ya da nezle gibi e, enfeksiyonlarda kullanıyor musunuz?
Basitse hayır.
E, doktor verdiyse kullanıyorsunuz değil mi? E, peki kendinizi iyi hissettiğinizde bitiriyor musunuz antibiyotiği?
Genelde bitirmiyorum.
Antibiyotiği ne sıklıkla kullanırsınız?
Genellikle hasta olduğumda kullanırım. Ama
E, hangi hastalıklarda kullanılır biliyor musunuz?
yani küçükken bize boğazlarımız ağrırken verirlerdi antibiyotik de şu anda öyle çok sık hani hasta olmadığım sürece hasta olsam da tercih etmem yani hani antibiyotik.
Peki antibiyotik içtiğinizde kendinizi iyi hissettiğiniz zaman bırakıyor musunuz?
Yok yani ya doktorun ya da eczaneden aldığım kişi bana bir müddet veriyor zaten kullanma süresi. Ona göre kullanıyorum.
Maalesef ki ülkemiz antibiyotik kullanımında Avrupa'da birinci sırada. Böyle bilinçsizce antibiyotik kullanırsak bakteriler direnç kazanacak ve bu direnç sonucunda artık biz en basit hastalıkları bile tedavi edemiyor hale geleceğiz. Lütfen antibiyotik kullanımında daha dikkatli davranalım.